Arkadaşlar herkese merhaba, Volkan Manav ben. Bugün sizinle bir Huawei tablet aldığınızda ilk yapmanız gereken şeylerden bahsedeceğim. Şimdi ben geçtiğimiz günlerde tabii bir Huawei telefon aldığınızda neler yapmalısınız diye bir video çekmiştim. Çok ilgi gördü. En azından tablet alan insanlar için de kafalarınızda bir korku işareti falan varsa bunları gidermek için de bu videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, ben bir Huawei yani ekosistem içinde yani hem tableti olan şu anda on üç nokta iki Pro burada ve bir Huawei Pro seksen Ultra kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi benim bir e, Huawei ekosistemi var ama şimdi benim için tabii ki bunun kurulumu daha farklı oluyor. Ama sıfırdan bir ekosistem olmayan kişi bunu aldığında ne yapacak, ben bunu göstereceğim. Abi hemen şuradan şeyi açıyoruz. Tabletimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi açılıyor ve hemen aşağıya doğru iniyoruz ve dilimizi tabii ki seçiyoruz. Bakın Türkçe burada. Hemen Türkçeyi seçiyorum ve başlayın diyorum. Bölgemiz Türkiye. Kabul et ve devam. Buradan Wi-Fi ağımıza bağlanacağız. Hemen Wi-Fi ağımıza tıklıyorum ve şifresini giriyorum. Hemen buradan bağlan diyorum ve kendi ağıma bağlanıyorum. Ve daha sonra takdir edersiniz ki devam tuşuna basıyoruz. Buna devam diyorum. Şu anda cihaz aktive ediliyor. Yüz tanıma ve kilit ekran şifresi benden istiyor. İsterseniz direkt olarak yüz tanımayı çalıştıralım. Kilit ekran şifremizi asla unutmayın diyor ama ben şifre türümü değiştirerek arkadaşlar desen yapmak istiyorum. Ama farklı farklı tabii ki şifre türü de seçebilirsiniz. Bitti diyorum arkadaşlar. Ve yüz tanımayı da başlatıyorum şu anda. Şu anda yüz tanıma tamamlandı. Kabul et ve devam et diyorum. Pardon, kabul et ve devam et diyorum. Ebeveyn kontrolü istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bir çocuk bunu kullanmıyor ama çocuğunuz kullanacaksa bunu bir ebeveyn kontrolü yapabilirsiniz. Huawei kimliği ile ilgili tabii ki burada detaylar var arkadaşlar. Huawei kimliğimizi mutlaka mutlaka oluşturalım ki daha sonra arkadaşlar burada Huawei'in kendi mağazasına yani uygulama mağazasına girdiğimiz zaman, App Gallery'e girdiğimiz zaman sorun yaşamayalım. Evet, Huawei kimliğimizi girdik, şifremizi girdik, hemen giriş yap diyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bakın MatePad Pro cihazınıza bir doğrulama kodu gönderildi. Tabii bende böyle bir cihaz olduğundan dolayı arkadaşlar bana böyle bir istek geldi. Ama normalde sizde tabii ki böyle bir ekosistem olmadığı zaman böyle bir istek gelmeyecektir. Onu da söyleyelim. Hemen izin veriyorum diyorum ve geçiyorum. Bakın buradan bir kod çıktı. iki yüz altmış üç sıfır yetmiş yazıyorum. Ve tamama tıklıyorum arkadaşlar. Daha sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan direkt olarak tüm her şeyi etkinleştirme imkanına sahibiz. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Ve Huawei içi satın almaları, işte kredi kartını tanımlamak ister misin diyor. Hayır diyorum. Sonra ekle diyorum. İhtiyacımız olursa ekleriz. Ki zaten ihtiyacımız olmuyor açıkçası. Tüm servisleri etkinleştirelim arkadaşlar. Kullanıcı deneyimi iyileştirme programı katılıp katılmaması sizin tercihiniz ama biz açıkçası bu ürünü daha evvelden incelediğimiz için ben buna katılmak istiyorum. Analizlerimi dediğim gibi siz paylaşmayabilirsiniz ama ben analizlerimi de etki, burada etkinleştirmek istiyorum. Konum servislerini tabii ki etkinleştireceğim. Şimdi bakın, iç veri aktarımı diye bir şey var. Eğer dilerseniz buluttaki bir yedeğinizi buradan aktarabilirsiniz. Başka bir cihazdan arkadaşlar tabii ki verilerinizi aktarabilirsiniz. Başka bir cihazdan dediğimde tabii ki tablet klon uygulamasıyla arkadaşlar buradan daha evvel bunu göstermiştim. MatePad on bir nokta beş incelemesine göstermiştim. Bir önceki tabletimden bu tableti direkt olarak tablet klon uygulamasını kullanarak bütün verileri aktarmıştım ama Ben az önce de söylediğim için, az önce de söylediğim gibi arkadaşlar bunu yeni bir cihaz olarak kurmak istiyorum. Ve bununla beraber son diyorum arkadaşlar ve gezinti hareketlerini falan da bitiriyorum. Bunu şu anda sıfır bir arkadaşlar tablet olarak kuruyor. Ve şu anda tabletimiz açılmaya çalışıyor. Harmony O S'i şimdi dene diyor ve şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt olarak tabletimiz şu anda kurulmuş durumda. Şimdi birçok insan tabii ki bana şunu soracak. Peki abi bu tableti biz aldık, açtık. Burada birçok Huawei uygulamasını görüyoruz. Bunlarla ilgili sorun yok. Ama ben buna uygulama indirmek istiyorum. Ben buna uygulamayı nasıl indireceksiniz? Hemen size göstereyim. Yapacağımız şey çok basit. Huawei App Gallery'yi arkadaşlar açıyoruz. Burada önerilen uygulamaları atla diyorum arkadaşlar. Bunları kurmuyorum. Dilerseniz başlangıç ekranında bunu aktarmanız mümkün. Ve direkt olarak bakın yeni bir versiyon gelmiş. Bunu update ediyorum. İlk gelen güncellemeleri yapmanızı şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Ve direkt olarak arkadaşlar şu anda App Gallery tekrar şu anda yüklendi ve bunu açıyoruz. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var? Biz tablette neyi kullanmak istiyoruz? Instagram'ı kullanmak istiyoruz. Peki Instagram'ı kullanabilir miyiz? Hemen bakın şu arama kutusu var. Instagram'ı buraya yazalım. Bakın Instagram şu anda çıktı ve indir dedim. Direkt olarak arkadaşlar kabul ediyorum dedim. Ve açılan arkadaşlar sayfadan direkt olarak arkadaşlar bakın burada Instagram'ı kuruyorum. Hemen arkadaşlar bakın bildirimden şunu indiriyorum. Bakın buraya şey yapmış, kurulmuş. Bakın gördüğünüz gibi şu anda indirilenler klasöründe bunu görüyorum ve aç diyorum arkadaşlar. Tamam diyorum. Tekrar sorma diyorum ve izin ver diyorum arkadaşlar. Şu an güvenlik kontrolü yapılıyor ve direkt olarak yükle diyorum. Şu anda Instagram tabletime yükleniyor. Eğer güvenlik kontrolünden geçmeyen bir A P K olsaydı zaten buna güvenmeyin derdim. Fakat arkadaşlar bu sisteme çok rahat bir şekilde güvenebilirsiniz. Ve şu anda Instagram arkadaşlar bakın başarıyla buraya yüklendi. Hatta hemen açalım. Arkadaşlar bu arada ben klavye ve kalemi burada yapılandırmadım, <laughs> farkına vardım. Bakın klavye şey kalemi alıyorum arkadaşlar, direkt olarak buraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi direkt olarak bağlan diyor. Bağlan diyorum arkadaşlar. M Pencil Pro bağlandı. Bağlanmak bu kadar basit. Bunu baştan söyleyelim yani. Burada herhangi bir zorluk falan yok. Kalemi buraya koyuyorsunuz ve bağlan diyorsunuz. Bu kadar. Bakın burada farklı farklı araçlara erişmek için arkadaşlar kalemi sıkıştırmanızı istiyor. Eğer bir kısa yol menüsü açmak istiyorsanız buradan yandan çekin diyor. Serbest yazım yapabilirsiniz. Siz yazarken o direkt olarak yazıya çevirecektir diyor. Ve hızlı notlar almak için de ekran kapalıyken ekrana bir kere kalemle dokunmanız yeterli diyor. Buna tamam diyelim, geçelim. Klavyeyi nasıl kuruyoruz arkadaşlar? Hemen onu da göstereyim bakın. Şimdi bakın aldım bunu, açtım. Bir kere bunu bağlantıyı kesmem lazım. Daha sonra bakın bunu taktığım zaman direkt olarak şu anda bağlan yazıyor. Gördüğünüz gibi buna bağlanıyorum. Yapacağınız şey çok basit. Hiçbir zorluğu yok. Bir kere sadece oradaki pinlerden çıkartıp tekrar takmanız yeterli oluyor. Bunun altını çizelim. Instagram'da kalmıştık. Ben Instagram'a giriş yapayım. Instagram'ı göstereyim. Direkt olarak giriş yap diyorum arkadaşlar. Bakın şu anda giriş yapıyor. Tabii ki başka bir cihazdan oturuma onay ver diyor arkadaşlar. Direkt olarak onay verelim ve giriş yapsın. Telefondan şu anda arkadaşlar isteği onayladım. Giriş bilgileri kaydedilsin mi? Kaydedilsin. Şifreleri kaydetsin arkadaşlar. Ve şu anda gördüğünüz gibi bakın Instagram'ımda şu anda ulaşabiliyorum. Bununla ilgili en ufak bir sıkıntı yok. Tabii herkesin kafasındaki soru, abi acaba bunda Google var mı diyeceksiniz. Bakın hemen Google var mı diye yazalım Google. Bakalım Google var mıymış abi. Bakın şu anda Google dedik. Devam et dedik.
Şu anda Gbox'a direkt olarak beni bakın yönlendirdi. Eğer bir yerde Gbox'a ihtiyacınız varsa direkt olarak arkadaşlar şu anda Gbox'a bizi yönlendiriyor bakın. Tekrar göstereyim size. Google yazdım. Mesela bak Google'u hemen yüklüyorum buradan. Bak yükle dedim. Direkt olarak yüklüyorum arkadaşlar. Bak Google Chrome'u direkt olarak yükle dedim. Yüklüyorum. Bak Google Translate. Bak Google Translate'i yüklemem için beni direkt olarak arkadaşlar bak Gbox'a yüklüyor. Bazı uygulamaları yani App Gallery üzerinden sorunsuz indirebiliyorum. Fakat bazı uygulamaları indirmem için arkadaşlar bakın direkt olarak beni Gbox'a yönlendiriyor. Zaten Gbox'ın kurulumunu siz kendiniz isterseniz yapabiliyorsunuz. Mesela buradan hemen TikTok'u yükleyebiliriz. Dünyanın en güzel uygulaması. Tinder var mı diye soranlar var. Tinder da var arkadaşlar. Yani neyi yüklüyorum ondan sonra ya. Kafam ondan sonra bir sürü şey geliyor başımıza. Gerek yok. Bak hemen buraya abi ben YouTube yazıyorum. Tabi burada birçok insanın kafasındaki şeylerden bir tanesi YouTube var mı diye. Bak YouTube'e yazdım. YouTube'e, YouTube'e, YouTube'e. Bak YouTube'e aç dedim abi. Direkt devam et dedim. Şu anda YouTube direkt olarak burada açıldı. Ama ben tabii kendi kullanıcı adımla bunu kullanabilir miyim? Evet kullanabilirim. Hemen arkadaşlar oturum açalım. Oturum aça tıkladım ve bakın şu anda direkt olarak Google'un kendi sayfasında kullanıcı adımla kullanıcı adımı açacağım. Evet şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın kendi hesabımla direkt olarak bakın şu anda görüyorsunuz. Bak Volkan Manav olarak, Volkan Manav Official olarak şu anda bak buradan bunu açtım. Ve dilersem bunları buradan izleme imkanı sahibim arkadaşlar. Yani eğer bana soruyorsanız yani bunu da YouTube falan filan nasıl yüklenir diye. Bakın arkadaşlar şu anda Gbox falan yüklemeden direkt olarak burada bunu kullanabiliyorum. Bence bunlar çok ama çok güzel detaylar. Bunu mutlaka kendiniz yapabilirsiniz. Bak şu anda direkt olarak Chrome'u açıyorum. Cihaza hesap ekle diyor. Cihaza hesap ekle diyorum arkadaşlar. Bakın oturum aç diyorum. Bakın benden yine oturum açmam için e-postamı istiyor. Hemen kabul ediyorum abi her şeyi. Bakın şu anda kendi arkadaşlar kullanıcı adımla yani kendi mailimle arkadaşlar kendi Google Gmail adresimle arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Google Chrome'u da açabiliyorum. Anladım diyorum. Devam ediyorum. Bakın şu anda dediğim gibi kendi arkadaşlar tamamen bakın görüyor musunuz? Burada kendi arkadaşlar kendi mail adresine, kendi Gmail adresinde şu anda buradayım. Ve herhangi bir şekilde Gbox'ı falan kurmama da gerek kalmadı. Dediğim gibi tüm uygulamaları arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bakın App Gallery'den indirdim. Tabii ki burada bana şunu soracak insanlar da vardır. Abi bankacılık var mı diyeceksiniz. Hemen bakın şöyle göstereyim. Mesela ben şu anda bir Garanti Bankası kullanıcısıyım. Şu anda Garanti Bankası'nı bakın direkt olarak bakın direkt olarak buradan indiriyorum. Yani bakın bütün bankalar zaten burada bulunuyor arkadaşlar. Yani hemen hemen bütün bankalar diyeyim. Bütün bankalar bulunuyor dersem çok iddialı bir şey demiş olurum ama bak banka yazalım, aratalım. Şu anda gördüğünüz gibi bakın birçok banka burada var. Bu birçok bankayı indirip kullanma imkanına sahipsiniz. Yani korkacak, edecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani bu tableti aldığınız zaman yani standart Google varmış gibi bunu kullanma imkanına sahipsiniz. Yani herhangi bir şekilde burada işte ben bunu aldığım zaman Google kullanamam, işte burada sorun yaşarım, işte YouTube'a giremem, YouTube'da herhangi bir şey izleyemem gibi bir derdiniz kesinlikle ama kesinlikle olmasın. Bunlarla ilgili en ufak bir sorun olmadan arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bunların hepsini YouTube falan kullanabileceksiniz. Bakın şu anda Garanti Bankası da geldi. Bir deneyelim.
Garanti Bankası açılacak mı? Tabi Garanti Bankası'nın arayüzü maalesef hala dikleme arkadaşlar. Bu arayüzün mutlaka ama mutlaka böyle dönmesi lazım. Ama bir test edelim. Bakın şu anda giriş yapıyorum arkadaşlar. Hemen bana mesaj geldi. Mesajımı da giriyorum. Bakın şu anda arkadaşlar direkt olarak mesaja girdim. Ve şu anda bakın cihaz eşleştirmesi dedi. Okey dedim. Arkadaşlar şu anda tabi bunu yani blurladım ama şu anda gördüğünüz gibi Garanti Bankası'na kendi hesabıma girebilmiş oldum. Yani kafanızda dediğim gibi bunu aldığım zaman herhangi bir şeyi çalıştıramam gibi bir şey varsa arkadaşlar öyle bir şey olmasın. Gördüğünüz gibi her şeyi çok net bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hem sosyal medya uygulamanızı hem de Google gibi arkadaşlar uygulamaları buradan kullanabilme imkanına sahipsiniz. Eğer isterseniz de yani eğer açamadığınız bir şey olursa mesela bakın Maps yazalım. Google Maps diyelim. Bakın Google Maps dediğim zaman direkt olarak beni Gbox'a yönlendirecek. Yok hayır, orada yönlendirmedi. O da çok güzel. Sadece Translate'te, Google Translate'te şey yaptı. Bak Google Translate diyelim. Google Translate'te Gbox'a yönlendiriyor galiba. Bir deneyelim. Bak Gbox'a yönlendiriyor. Gbox'a yönlendirdiği zaman da bakın direkt olarak buradan Gbox'ı yükleyebiliyorsunuz. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Şu anda bakın Gbox yükleniyor. Burada dediğim gibi Gbox'ı da yüklediğinizde özellikle Gbox'la beraber arkadaşlar tabii ki Google Play Store da geliyor. Onu da söyleyeyim. Bak şimdi Gbox gelsin göstereyim. Hemen Gbox geldi. Bakın arkadaşlar tıklıyorum Gbox'a. Kabul et diyorum. Bakın şu anda Gbox'a geldiğim zaman direkt olarak şu anda bak Google Play Store direkt olarak buraya geldi. İzin veriyorum dedim. Tekrar benden arkadaşlar kullanıcı oturum aç diyecek. Oturumumuzu da açalım. Şu anda Google Play Store'dayım arkadaşlar. Bakın kendi kullanıcı adımla Google Play Store'dayım. Buradan indirmek istediğiniz bir şeyler varsa direkt olarak da buradan indirebilirsiniz. Bunlar gerçekten de çok ama çok güzel özellikler. Bir Huawei tablet aldığınız zaman lütfen kafanızda ben bunu aldığım zaman kullanamam, kurulumu çok zordur falan gibi bir şey asla düşünmeyin. Huawei App Gallery üzerinden her şeyi indirebiliyorsunuz. İndiremediğiniz noktada ise Gbox üzerinden de arkadaşlar her şeyi kullanma imkanına sahipsiniz. Netflix'e kadar arkadaşlar şurada dediğim gibi burada bunları görebilirsiniz. Her şeyi kullanma imkanına burada sahipsiniz. Aklınızda kesinlikle ama kesinlikle bir soru işareti kalmasın diye bu videoyu çekiyorum. Bence Huawei tablet alacaklar bu yaptıklarımı yaparak en ufak bir şekilde sorun yaşamayacaklardır diye tahmin ediyorum.